Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Bitcoin tarafına baktığımız zaman hafif hafif bir düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Halbuki burada arkadaşlar DXY tarafında çok güzel bir geri çekilme varken, yani aslında diğer piyasalarda bundan faydalanırken Bitcoin tarafında maalesef bir durgunluk söz konusu. 17.000 dolarlara kadar çıkmıştık, yeniden 16.900 dolarlarda devam ettiğimizi görebiliyoruz. Önemli direnç alanlarımızın biliyorsunuz 19.000-19.500 aralığına geldiğini zaten biliyoruz. Yani bu aralık bizlere geçmişte de çok güzel bir direnç oynamıştı ve şurada yine kaybettiğimiz bir yeşil desteğimiz vardı ve onun da yine direnç oynamasını bekliyoruz. Ve hepsi 19.000 dolar aralığına yaklaştı. Yani en güçlü direnç alanımız orası aslında ve bu seviyenin kırılması Bitcoin adına çok daha güzel hareketlerin gelmesini sağlayabilir. Peki Bitcoin'de şu an neden bir durgunluk var derseniz, açıkçası arkadaşlar minerlar tarafında bir hareketlilik söz konusu. Yani burada miner pozisyonlarına baktığımız zaman minerlar şu anda Bitcoin'lerini arkadaşlar borsalara doğru gönderiyorlar. Ve en son bakın bu aralıkta göndermişlerdi ve oradan güçlü bir satış eğiliminde bulunmuşlardı. Ve şu anda da yine aynı girişin söz konusu olduğunu görüyoruz. Ve maalesef bunların satabilitesi yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunlar satabilirler ve bununla birlikte de piyasada biraz geri çekilme söz konusu. Yani DXY düşüyor fakat biz bundan şu an için maalesef faydalanamıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi minerlar tarafından güçlü bir giriş olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Biliyorsunuz madencilerin de masrafları oluyorlar ve onlar satmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Yani ekipman masrafı oluyor, elektrik masrafı vesaire derken bunlar sataraktan bunları gidermeye çalışıyorlar. Bu yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Takip edeceğimiz en önemli seviye biliyorsunuz 15.700 seviyesi. Bu seviye kırılırsa biraz sorun yaşayabiliriz. Yani alınacak pozisyonlarda mesela alım yapmayı düşünüyorsanız burada arkadaşlar 15.706 stop olabilirsiniz. Ve zaten mesela 15.700'ün bir diğer önemini de şurada görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir trend oluşturduğumuz zaman direkt olarak 15.700'ün kırılımı bu trendin de kırılımına sebep olabilir. Ve altta baktığımız zaman aslında önemli destek bandı, yani volume profile'dan baktığımız zaman önemli hacimlerin 11.600 seviyesinde toplandığını görebiliyoruz. Ve zaten bu seviyede biliyorsunuz bizim bir gap'imiz vardı ve burayı doldurmamıştık.
Ve şunu da söyleyebiliriz. Bu gap'e doğru geldiğimiz anda güzel bir hacim alabiliriz. Buradan tekrardan sekebiliriz. Yani 11-14 aralığı bizim majör anlamda zaten dip olarak nitelendirdiğimiz alanlardan bir tanesiydi. Bu yüzden 15.700 burada da bakın bu analiz çeşidinde de önem arz ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi 15.700'ün kırılması maalesef burada baktığımız zaman buradaki biliyorsunuz önemli bir destek hattımızda destek almıştık. Fakat burada 15.700'ü kırarsak burada olduğu gibi sell yakabiliriz ve onunla birlikte de bir kademe daha düşüş görebiliriz. Bu yüzden ana destek hattını korumamız gerekiyor dediğim gibi. Onun haricinde burada baktığımız zaman güzel ataklar görmek istiyorsak, momentumlu ataklar görmek istiyorsak ise 19.000 dolarların kırılımı gerçekten çok etkileyici olacaktır. DXY tarafında günlük bazı negatifi çevirdiğimizden bahsetmiştim. Haftalık bazda ise arkadaşlar şöyle bir durum oluştu. Direkt olarak önemli bir destek attı. Yani 103 bandının kırılması haftalık bandı da negatife çevirebilir ve DXY'de gerçekten büyük bir düşüşü daha da getirebilir. Bu yüzden 103 bandı şu anda DXY'nin destek olarak oynayabileceği bir seviye arkadaşlar. DXY için de şu an için bunları söyleyebiliriz. Ardından bu grafiğimizde ise şu anda güzel bir pozitif uyumsuzluğumuzun olduğunu biliyoruz zaten. Hem RSI bandında söz konusu hem de arkadaşlar burada momentum anlamında gerçekten güzel bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Fakat bir türlü aktifleyemiyoruz bunu ve baktığımız zaman geçmişte gelen sinyaller bakın mesela şurada geliyor arkadaşlar ve bununla birlikte yukarıya doğru bir atak yapıyoruz. Örneğin şurada yakalıyoruz, üçüncüsünü yakalıyoruz. Belki burada yine üçüncüsü gelir. Yani birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe şeklinde ve bunlar daha güçlü çalışıyor. Güzel bir atak yapıyoruz. Mesela şurada zaten çok güzel bir atak. Şurada yine güzel bir atak. Yani bunu da şöyle söyleyebiliriz. Çalışma olasılığı yüksek bir indikatör. Bakalım üçüncüsü gelebilir belki, yine sizlerle birlikte takip edeceğiz. Geldiği an zaten yine videosunu yaparız arkadaşlar. Yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda biraz longların içeriye alındığını görebiliyoruz. Dün yani arkadaşlar 25 milyon dolarlık long içeriye alınmış, 13 milyon dolarlık da short'un içeriye alındığını görebiliyoruz. Peki şu an içeride kimler var baktığımız zaman shortlar yine üstünlüğünü korumaya devam ediyorlar. Anlık olarak shortların üstün olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar Michael Burry tarafından bir uyarının da söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. ABD tarafını gerçek bir durgunluğun beklediğini söylüyor. Yani yüksek faizli şekilde ilerlemeye devam ederlerse bu durgunluğun kaçınılmaz olduğundan bahsediyor. Biliyorsunuz ABD tarafında da Jerome Powell arkadaşlar biraz geri vites attı. Yani biraz daha Bu faiz olaylarının hızının düşürülmesi gerektiğini söyledi. Fakat hemen bu şekilde de genişleme politikasına gitmeyeceğini yine sözlerine ekledi. Ve bununla birlikte zaten DXY tarafında güzel bir geri çekilme söz konusu. Yine arkadaşlar ayın ortalarında da ABD tarafında enflasyon verisi gelecek. Enflasyon verisiyle birlikte de aslında bir kademe daha düşüş olması yine Bitcoin'e yarayabilir. Bunları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bakalım madenciler satış yapacaklar mı? Bu da bir diğer önemli veri. Yani şu anda MPI verisine baktığımız zaman gerçekten hareketli olduğunu görebiliyoruz. Son zamanlarda giren, borsalara giren Bitcoin'lerden, yani madencilerin gönderdiği Bitcoin'den çok daha fazlası en son burada görmüşüz. Burayı da hatırlayacaksınız zaten 48 binlere doğru bir çıkış yapmıştık. Sonrasında bu veri geldikten sonra sert bir düşüş olmuştu. Bu yüzden stoplarımızı ihmal etmeyelim. Yani uzun vadeli güzel alanlardayız. Fakat kısa vadeli toplayanlar için 15.700 seviyesi dediğim gibi şu anda en önemli arz eden kısım bana kalırsa. Bu yüzden burayı dikkatle takip edeceğiz. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman ise Z-Score'da şu anda yine uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumlarındayız. Alt banda bir temas gelmediğini hala görebiliyoruz. Alt banda temaslar dibin bulunduğuna dair bir sinyal olabiliyordu ve şu an yine temas etmediğimizi söyleyebiliriz. 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan Bitcoin balinalarına baktığımız zaman ise şurada arkadaşlar hafiften bir satış eğilimindeler. Şu an yine yataydalar ve bize biliyorsunuz bir alış eğilimi gerekiyor. Yani bir pik hareketini görmemiz gerekiyor. Bununla birlikte aslında daha güzel hareketlerin gelebileceğini de söyleyebiliriz. Yine burayı da yakından takip edeceğiz. Bakalım balinalar ne zaman alım yapacak, bunu da sizlerle birlikte incelemeye devam edeceğiz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şunu görebiliyoruz. Şu anda 27 seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. İnsanlar maalesef korkmaya devam ediyor. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.